Bunları konuşacağız. Etkinliğin platin sponsoru gelecek şimdi. Pay T R'nin Müşteri İlişkileri Direktörü Sayın Fatma Aldunyalı. Buyurunuz lütfen. Hoş geldiniz Sayın Aldunyalı. Buyurunuz. Detayları sizden öğreneceğiz. Her geçen gün e-ihracat, e-ticaret artıyor. Baktığımızda rakamlara e-ticaret hacmi, genel hacmi oranı iki bin on dokuzda yüzde on iken iki bin yirmi üçte yüzde yirmilere ulaşmış ki e, beklentiler, hükümetin açıklamaları da çok daha fazlası için. Şimdi siz Pay T R olarak neler yapıyorsunuz, e, KOBİ'lere nasıl fayda sağlıyorsunuz? E, bunlardan başlamak isterim ben. E, deneyimli tabii ve güvenilir iş ortaklarına ihtiyaç var ödeme sistemlerinde. E, evet, siz bu anlamda neler öneriyorsunuz? Neden böylesine ihtiyaç var? Lütfen buyurunuz.
Öncelikle merhabalar. Aydın'da olmak çok keyifli.
Hı hı.
Çok güzel bir kalabalık var. Tüm KOBİ'lere dijitalleşme süreçlerinde başarılar diliyorum. Biz Paytr olarak ödeme ve elektronik para kuruluşu alanında hizmet sunuyoruz. KOBİ'lerin aslında dijitalleşme süreçlerinin bir alanı da ödemelerini de dijitalleştirebilmek. Aslında ödemelerinin daha hızlı, daha güvenli bir kanalla tahsil edilmesini aracılık sağlamak diyebiliriz. Yaptığımız süreçleri kısaca özetleyebilirim bu şekilde.
Ee, tabii bunun faydasını görüyorlar. Hani geçmişe baktığımızda dijitalleşmeden önce e, ödemeler çok daha zordu. E, dijitalleşme ilerlemesiyle birlikte bu hizmetleri veriyor olmanız onların işlerini hızlandırıyor. Değil mi?
E, kesinlikle aslında bir nevi sosyal sorumluluk projesi gibi de düşünebiliriz e, sunduğumuz hizmetleri. E, KOBİ'lerin e, ya da KOBİ'lerin üzerinde yer alan e, daha büyük ölçekteki işletmelerin dijital bankacılık süreçlerine daha hızlı, e, daha aslında e, kolay bir şekilde ulaşabilmesine imkan tanıyoruz. Başvuru süreçleriyle ilgili kısaca da bilgi iletebilirim.
Tabii buyurunuz, başvuru süreci.
Bir KOBİ ya da bir büyük bir işletme iş süreçlerini tamamladı, e-ticaret sitesini hazırladı ve artık e-ticaret sitesinden ödeme alma adımına geçmek istedi.
Hı hı.
Bu noktada bize başvuru ilettiğinde tüm süreçler dijital, olabildiğince hızlı, aslında iki saat içerisinde tüm süreci tamamlayabiliyoruz başvurduktan sonra.
Hı hı.
Bu oldukça fark yaratan bir e, süreç oluyor diyebilirim KOBİ'ler için.
Tabii ki bunun altını çizmekte fayda var.
Hı hı.
Yani sonuçta e-ihracat yapıyorsunuz ya da e-ticaret yapıyorsunuz. Dünyanın, e, ülkenin bambaşka bir noktasına gidiyorsunuz.
Hı hı.
E, ve bunun ödemesini yapabilmek için başvurduğunuz andan iki saat sonrasında.
Evet, tüm süreci tamamlamış olabiliyorlar.
Hı.
Web sitesi de hazırsa ürünleri ya da sunacağı hizmette tamamlandıysa bizlere başvurusunu ilettikten sonra bu arada geçen iki saat içerisinde evraklarını dijital bir şekilde yükleyip yine evrak kontrol süreçleri de dijital bir şekilde tamamlanarak çok kolay bir şekilde de A P I ile entegrasyonu da yapmasıyla birlikte sitesinden ödeme almaya hazır duruma sunuyoruz firmayı.
Hı. Hı. E, peki e, şu da akıllara gelebilir, belki ihracat dedik çünkü döviz ayağı da var bunun.
Evet, Aydın'da da önemli bir kitle var.
Yani evet, evet ihracat e, yapan yüz kırk ülkeye dedik, ihracat yapan bir şehir Aydın'da.
Hı hı. Hı hı.
E, burada nasıl oluyor, sistem nasıl işliyor?
E, aslında yine başvuru ilettikten sonra firma biz bir kayıt, e, firmaya bir mağaza kaydı açıyoruz.
Hı hı.
E, bu mağaza kaydı üzerinden e, Türkiye'de ya da yurt dışında herhangi bir lokasyonda ödemesini tahsil edebilir. E, burada yurt dışı kartlarından ödeme almak istediğini biz de onboarding sürecinde e, ya da onboarding'den sonraki aşamalarda paylaşması halinde yurt dışı kart yetkisini e, aktif ediyoruz. E, yine dilediği ülkeden tüm döviz cinslerinde ödemesini e, kolay bir şekilde yine e, tahsil edebilir. Yine kur dönüşüm kaybı olmadan da tahsil ettiği ödemeyi ertesi iş günü ya da anlaşmış olduğumuz e, farklı esnek ödeme e, vadelerinde hesabına aktarabiliyoruz firmanın.
Hı hı. Peki e, ödeme tahsilat yöntemleri nasıl çeşitlendirilebilir? Bunun için neler aktarabiliriz?
Hı hı. E, son dönemde e, sanal POS'un dışında da farklı birçok alternatif ödeme seçeneği, e, firmaların e, aslında müşterilerinden ödemelerini tahsil etmesine e, imkan sağlayan avantajlı birçok ürün yer almakta Paytr'da da. E, sanal POS dışında linkli ödeme, e, web sitesi olmayan e, firmalar da yine oluşturduğu bir linkle müşterisine S M S ile, e-mail ile göndererek e, ödeme alma sürecini tamamlayabilir. E, bunun dışında e, cep telefonlarını fiziki POS gibi kullandırabildiğimiz NeoPOS, NeoPOS Plus e, ürünleriyle de yine ödemesini tahsil edebilir.
Bir de altını çizelim bence, biraz hızlı geçtik o baş kısmı. E, hangi araçlar orayı...
E, NeoPOS ürünü e, aslında bir cep telefonunun bir fiziki POS'a dönüşmüş hali.
Hı hı.
E, cep telefonuna yüklenen bir app ile e, kartı cep telefonunun arkasına okutarak ödemeyi aslında bir nevi fiziki POS gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ödemeyi saniyeler içerisinde e, tahsil eden bir e, ödeme aracı diyebilirim.
Hı hı. Ee, peki e, KOBİ'lere fayda sağlayan ürünlere baktığımızda e, ne gibi ürünler var?
Hı hı.
E, biraz bahsettiniz ama biraz detaylı aktarabiliriz bunları da.
Evet, aslında sanal POS dışındaki e, bir web sitesi e, olmayan KOBİ'nin e, ya da web sitesi var, entegrasyon yaptı ve sanal POS ile ödemesini tahsil etti.
E, ancak bir web sitesi yok ve sosyal medya hesabından satış yapmak isteyen bir satıcı da olabilir. E, yine yurt dışına satış yapabilir, Türkiye'de satış yapabilir. E, linkli ödeme ürünüyle işlemini tamamlayabilir. Abonelik modeliyle çalışıyor olabilir.
Hı hı hı.
E, belirli periyotlarda ödemelerini tahsil eden e, ağırlıklı hizmet sektöründe firmalarımız da mevcut.
Hı hı.
E, yine abonelik modeliyle e, ödemesini tahsil edebilir. Fiziki post ürünü ile de e, yine P T R'e başvurduğunda fiziki post cihazı üzerinden de yüz yüze işlemlerini tahsil edebilir. E, bunlar dışında e, Neopost'tan az önce bahsetmiştik. Neopost Plus ürünü ile V U K beş yüz yedi ile uyumlu bir ürün, e, e-fatura ve e-arşiv mükelleflerinin ödemelerini tahsil etmesine e, imkan sağlayan yine e, ödemeyi kolaylaştıran bir ürün olduğunu e, iletebilirim.
Ee, peki bunları aktardık. KOBİ'lerin e, en çok sıkıntı çektiği alanlar bunlarla ilgili mesela en çok size de e, neyle ilgili başvuruyorlar, nasıl yardımcı olabiliriz o anlamda?
E, aslında şu nokta e, KOBİ'nin e, dijitalleşme sürecinde eğer e-ticaret tarafına da yoğunlaşacaksa ürünlerimi e, nasıl daha fazla e, müşteriye ulaştırabilirim, e, web siteme nasıl daha fazla müşteri çekebilirim noktası oluyor.
Hı hı.
E, burada da e, içinde bulundukları pazarı çok iyi bir şekilde analiz edip e, müşterilerinin o pazarda neye ihtiyaçları olduğunu, e, sundukları ürün olabilir, fiziksel bir ürün ya da hizmet olabilir. E, bu ürün ya da hizmeti müşterilerine en iyi şekilde, en yalın, e, en doğru şekilde doğru görsellerle nasıl anlatabilirler? E, web sitesinde bir müşteri tıkladığı zaman e, sepete ekleden sonra da ödeme işlemini tamamlayarak siteden e, ayrılması için her aşamayı ayrı ayrı düşünüp e, şekillendirmeleri e, gerektiğini iletebilirim.
Hı hı. Ee, peki e, ödeme sistemlerinin dijitalleşmesiyle birlikte KOBİ'lere e, faydalarından biraz bahsettik ama onların işlerini ne kadar geliştiriyor? Yani hep dijitalleşmenin öneminden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu alandaki bir dijitalleşme, çünkü ödeme işin tabii ki e, en önemli ayaklarından bir tanesi.
Hı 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 hı.
E, bununla birlikte nasıl kendilerini daha ileriye taşıyabiliyorlar?
E, aslında e, o noktada ödemeleri daha güvenli bir altyapı ile tahsil ettikleri zaman firmalara bir ödeme kuruluşu ile çalışmak e, bir nevi kaldıraç görevi e, sunuyor diyebiliriz.
Hı hı.
Kendi işleriyle daha fazla ilgilenme şansları oluyor. Tek bir platform üzerinden ödeme aldıkları tüm bankaları takip edebildikleri için o noktaya daha fazla e, operasyon harcamamış oluyor.
Hı. Hı hı.
E, ya da iş gücünü e, o tarafta değil de kendi işiyle ilgili, işinin kalitesini geliştirme noktasında e, kullanmış olduğu için Daha çok kendi işine daha fazla zaman ayırıp odaklanmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Biz zaten onlar için hem ödeme güvenliğini, e, müşterinin ödeme sayfasına geldiğinde işlemini başarılı bir şekilde tamamlamasını ve e, tüm bankalarıyla tek çekim ya da taksitli bir şekilde işlemini tamamlayabilmesi için gerekli tüm e, altyapıyı ve donanımı sağlamış oluyoruz.
Siz İzmir'den geliyorsunuz, bölgeye de çok hakimsiniz.
Evet.
Aydın'da da çalışmalarınız oluyor. Tabii Türkiye'nin her yerinde oluyor da bölgesel anlamda belki bir şeyler eklemek mümkün müdür son olarak?
Hı hı.
Neler söylersiniz?
Evet, e, Aydın'da çok değerli üye işyerlerimiz var.
Hı hı.
Özellikle incir e, satışı gerçekleşen, yurt dışına ihracat yapan e, çok değerli markalarla e, çalışıyoruz.
Hı hı.
Aydın'dan da e, yine oldukça yoğun başvuru alıyoruz. Bize gelen başvurular daha çok e, gıda e, ürünleri satan firmalarla ilgili, organik gıda ürünleri e, üzerinde çalışma yapan firmalarla ilgili.
Hı.
E, bu firmalar e, daha çok yurt içinde ya da yurt dışında ürünlerini e, tüketiciyle buluşturan e, bir müşteri kitlesi ve belirli bir kısmı da aslında e-ticaret sitesi olmasına rağmen sosyal medya hesabından müşterilerle ürünlerini buluşturan kitle.
Hı.
E, bu e, Instagram hesabı olabilir ya da Facebook hesabı olabilir.
Tabii.
E, bu alanda da ciddi bir müşteri kitlemiz var Aydın'da.
Doğru. Yani e, internetin dışında da sosyal medya ile kendi hesaplarının dışında o reklam vererek e, katkı sağlamaya çalışıyorlar tabii.
Hı hı. Evet.
E, eklemek istedikleriniz varsa son olarak böyle tamamlayalım o zaman.
Ee, şu an ek bir bilgi e, iletmek istersen belki bizim e, standta yer alan arkadaşlarımızla da görüşme sağlayabilirler.
Hı hı. Tabii.
E, ek bir soruları olursa detaylı bir şekilde yanıtlamak isteriz. Ben de yine standta ve bu alanda olacağım. Destek olmak isterim.
Tabii. Onu vurgulamanız iyi oldu. Zaten bütün markalarımızın standları var burada. Hani süre itibariyle soru cevap yapamıyoruz ama e, burada sorduklarımızın dışında merak ettikleriniz varsa tabii ki mutlaka standlarda konuklarımız sizlere yardımcı oluyorlar. Sayın Fatma Alınyalı, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kolaylıklar dileriz.